İstediği takımı kurduğunda ve istediği futbolu oynattığında da Fenerbahçe taraftarı tribünde vay be ne güzel futbol oynuyoruz, çok mutluyum demeyecek. Maç bitti. Herkes birbirine sarıldı futbolcular. Türk hakemlerden iki kat daha kötü maç yönetti dedi Vinicic için. Burayı hiç anlamadım. Galatasaray Fenerbahçe maçını yönetecek hakem yoktu. Tüm maçları yabancı hakem yönetsin talebini reddetmiş. Neden reddediyorsunuz? Çok yüksek profilli oyuncuların peşinde. Yönetimde bir kere tam bir fikir birliği var. Bonservissiz alınma ihtimali konuşuluyor. Klasik kadrosuna döneceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Yeni Açık'tan herkese merhaba. Volkan Demir'le Kadıköy Merkez'de Fenerbahçe'yi ve ülkenin futbol gündemini konuşacağız. Hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ediyorum Ayşe'cim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçen hafta derbi oynandı. sıfır sıfır beraberlikle Galatasaray altı puan farkı korudu.
Evet.
Derbideki futboldan çok derbi sonrası yabancı hakem, Okan Buruk, Mourinho, çeşitli söylemleri, ırkçılık iddiaları, bayağı kaos dolu bir hafta yaşadık.
Evet. Hı hı.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bu Fenerbahçe'yi nasıl etkiler?
Valla birincisi futbolsuzluktan ben bu kadar futbol dışı gündem olduğunu düşünüyorum. Birazcık birazcık iki takım futbol oynasaydı belki bunları konuşmazdık.
Ben de öyle düşündüm biraz.
Mesela maç sıfır sıfır değil de iki iki bitseydi galiba daha farklı konular konuşulurdu. Çok üzücü bizim ülkemiz açısından. Yani şunu söyleyeceğim. Bazı konulara yaklaşımları görüyorum. İki teknik adam arasındaki atışmaları görüyorum. Bütüne baktığımda da epeyce rahatsızlık veren, e, bununla birlikte ben kamuoyunun da bundan çok keyif aldığını sanmıyorum. Ya. Elbette çok fanatik, iki taraf için de söylüyorum. Çok fanatik bir yüzde onluk bir kesim varsa hani onların e, keyfine e, diyecek yok diyebiliriz şu ortamda ama futbolun genel olarak toplumda böyle algılanması durumu bence söz konusu değil ve böyle algılatılmaya çalışılması da beni çok rahatsız ediyor. Ya mesela maç bitti. Herkes birbirine sarıldı futbolcular. Skriniar'la Sanchez kavga etti maçta, hatırla. Yani kavga değil de sözlü bir şeyler oldu. E maç bitti, sarıldılar. Yani bunun ön plana çıkması gerekirken bunu samimi olarak söylüyorum. Yani burada şimdi çiçek böcek herkese nazar boncuğu değil. Zaten o konulara da gireceğim. Ama yani bizim o kısmı ön plana çıkarmamız işte futbolu çocuklarımıza da sevdirme adına daha önemli bir misyon olduğunu düşünüyorum. Umuyorum bundan sonraki derbilerde artık bu tip işte saha dışı açıklamalar vesaire olmaz ama net bir şekilde şunu söyleyebilirim ki özellikle Fenerbahçe Galatasaray maçları ya da Galatasaray Fenerbahçe maçları artık bir futbol maçından çok garip bir savaş haline büründü. Bu e, Genel olarak toplumu da rahatsız ediyor ve umuyorum işte artık kulüplerin başındaki yöneticiler, iletişimciler, teknik adamlar bunun bir fayda getirmediğini, insanların bu nedenle futboldan soğuduğunu, çocukların futboldan uzaklaştığını fark ederler. Çok fark ederler mi? Onu da o konuda da umutlu değilim ama gereksiz bir gündem oluştu. Senin de söylediğin gibi futbolsuzluktan oluşan bir gündem. Futbol oynamaya bu kadar odaklansalar çok daha güzel bir malzeme çıkacak ortaya.
O zaman Fenerbahçe Türkiye'de üç kulvarda devam eden tek takım.
Hı hı. Evet.
Avrupa'da Türkiye'yi temsil eden tek takım. Fenerbahçe'nin öncelikli hedefi ne olmalı?
Şimdi artık şunu söylememiz lazım. Bir kere e, altı puan, yani maçın sıfır sıfır bitmesi altı puan artı bir ikili averaj diyelim, yedi puan. E, Fenerbahçe çok büyük bir avantaj kaybetti. Bunu herkes de söylüyor zaten. Hatta Galatasaray'ın da ben e, bu skordan çok üzüldüğünü sanmıyorum. Okan Hoca'nın da e, basın toplantısından çıkardığım benim bu. Beraberlik fena değil diyor. Tabii ki yenmek isterdi o da ama Galatasaray istediğini aldı şu anda. Bu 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 haftadan aynen bu haftadan Galatasaray istediğini aldı.
Avantajını kaybetmek istemedi.
Fenerbahçe açısından lig artık çok zor. Neden? yirmi dört maçta sekiz puan kaybetmiş bir takım var Galatasaray. dört beraberlik almış. Bir tanesi sana. Fenerbahçe maçını bitirmiş. En büyük rakibiyle olan maçını bitirmiş. on iki tane maçı kalmış. yedi puan kaybı bekliyoruz. yirmi dört maçta sekiz puan kaybeden takımdan yedi puan kayıp bekliyoruz. Ve bu arada senin bütün maçlarını kazanman lazım. Yani ligin şu ana kadarki seyriyle çok gerçekçi bir beklenti değil bu. Elbette Beşiktaş deplasmanı, elbette Trabzon, Samsun, Göztepe deplasmanları Fenerbahçe için umut olacak maçlardır. Ama bunların tamamında Galatasaray'ın puan kaybetmesi. Bu arada mesela Kasımpaşa ve Alanya üst üste deplasmanlar var. Galatasaray'ın oynayacağı beş maçın, ilk beş maçın dördü deplasmanda ligde. Bunlar önemli detaylar ama bununla birlikte çok da kolay puan kaybı yaşanan bir ligimiz yok. O nedenle de Galatasaray'ın çok önemli bir avantajı var. Ben maça dair artık çok uzun süre geçti. Konuyu sadece
Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini düşünüyor musun bundan sonra kalan maçlarda?
edebilir.
Hangi maçlarda edebilir?
Yani ya şimdi Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de oynuyor. E Kadıköy'de oynuyor ama Beşiktaş'la oynuyor.
Kadıköy'de.
E Trabzon'la da oynuyor. Kadıköy'de oynuyor ama Trabzon'la oynuyor. Yani tamam, eski güçlerinde olmayabilir bu takımlar. Ama geçen sezon Fenerbahçe'nin tek mağlubiyeti var. Kadıköy'de Trabzonspor. Yani Fenerbahçe'nin de tüm maçlarını kazanacağı iddiasında bulunmak da çok ciddi, e, güçlü bir söylem yani. E, bu nokta ben Fenerbahçe'nin o anlamda ligden birazcık hedefini Avrupa'ya çevirmesi gerektiğini düşünüyorum. Oranın daha gerçekçi bir hedef olduğunu bence kesinlikle artık Avrupa olmalı.
Yani öncelikli hedef Avrupa mı olmalı?
Şu yabancı hakem işini kısaca kapatacağım. Yabancı hakem görüldüğü üzere yapılan yangın sonrasında çok net ve kesin bir çözüm oldu. Beşiktaş açıklama yaptı, biz de istiyoruz diye. Trabzonspor açıklama yaptı, biz de istiyoruz diye.
Fenerbahçe maçtan sonra bundan sonraki tüm maçların yabancı hakem olarak yabancı hakem olmasını istiyoruz dedi. Ve tüm bu açıklamaları sonuna kadar destekliyorum. T F F'nin gelecek yıl özellikle, yani bu yıl artık olmaz, gelecek yıl bu işi birinci haftadan itibaren uygulamaya sokacağı bir sistemi düzene oturtması gerektiği kanaatindeyim.
Türk hakemleri tamamen devre dışı mı bırakmalı federasyon?
Şöyle dokuz maç oluyor haftada. Haftada dokuz maça dokuz tane yabancı hakem bulamayabilirsin. Dersin ki benim üç tane iyi hakemim var. Örnek veriyorum. Ben bunları e, rotasyonda kullanacağım. E, hakem rotasyonunda kullanacağım. Ama hafta hafta maçın durumuna göre haftada beş tane maça veya altı tane maça yabancı hakem atacağım kardeşim bundan sonra gibi.
Peki diğer kulüpler, ben de yabancı hakem istiyorum, benim maçıma bu hafta niye yerli hakem gönderdiniz diye bir...
E tamam. Tamam işte önümüzdeki hafta sana yabancı hakem verilebilir mesela. Örnek veriyorum. Senin maçın çok kritik değildir. Kritik olmayan bir maçında Türk hakem olabilir ama kritik olan maçında yabancı hakem olabilir. Fenerbahçe için, Galatasaray için, Beşiktaş, Trabzon için de aynı şey geçerli. Maliyet deniyor. Maliyet yüksek deniyor. Ben maliyetin çok gerçekçi bir engel olduğu kanaatinde değilim. Çünkü bu ülkede Fenerbahçe, Galatasaray herhalde bir yüzer milyon euro yıllık maaş bütçesi olan takımlar. Futbolculara ödedikleri. E, Trabzon'u var, Beşiktaş'ı var. E, büyük takımlar var bir sürü. E, yatırım yapıyorlar. Yani daha iyi maçlar yönetilmesi adına bu kulüplerin de bu maliyetin altından kalkabileceğini düşünüyorum. on milyon euro yıllık gibi bir maliyetten konuşuluyor. Maliyetten bahsediliyor. Ben e, yabancı hakem konusunda hani bir şeyden kısılacaksa yabancı hakemden kısılmasın. O parayı versinler. Getirebildikleri kadar. Yani fiziksel olarak bu mümkün olmayabilir. dokuz tane her hafta yabancı hakem getirmek mümkün olmayabilir. Ama maçların önemli kısmını yabancı hakem yönetmeli diye düşünüyorum. Bir de bu şu şeyden artık vazgeçelim. Okan Hoca'yı bu arada hiç anlamadım. Bak derbide benim anlamadığım tek şey Okan Buruk'un şeylere girmiyorum. Bu yok işte maymun gibi zıpladı, crying one, onlara girmiyorum. Orada ikilinin arasındaki atışma. Dediğim gibi ben futboldan uzaklaştırdığını düşünüyorum insanları. Mourinho ırkçılıksa da bu Mourinho'nun söylemi ırkçılıktan cezasını alır. Değilse de bence böyle bir kolay, bu kadar kolay bir insanı yaftalamak şey olmamalı. Bu kadar kolay olmamalı. Bence Mourinho'nun sonuna kadar hakkını araması lazım. Eğer Galatasaray Kulübü'nün bu iddiası boş ve yersiz bir iddiaysa Mourinho da ta
Bu arada dört maç ceza aldı Mourinho.
evet ırkçılıktan almadı ama.
Evet.
Galatasaray'ın iddiasının, Galatasaray'ın tezinin boş bir tez, boş bir iddia olduğu ortaya çıkarsa da Mourinho'nun yüzde yüz tazminat olarak uluslararası seviyede dava açması lazım. Tazminat davası açması lazım. Çünkü ırkçılık çok ciddi bir suç. Ve e, bir insanı ırkçılıkla suçlarken elinizde donelerin olması lazım.
Eğer dediğim gibi mahkeme bu konuda ırkçılık derse söyleyecek hiçbir şey yok. Savunacak zaten bir e, olay değil. Ama kesinlikle eğer böyle bir suç yoksa da tartışmasız bir şekilde tazminat davası açması lazım. Okan Hoca'nın anlamadığım açıklamasına geleceğim. Türk hakemlerden iki kat daha kötü maç yönetti dedi Vinicic için. Burayı hiç anlamadım. Bundan sonraki maçlarını Türk hakemler yönetecek diye mi bu çıkışı yaptı bilmiyorum. Hani biraz daha böyle Türk hakemlere şirin gözükme çabası mı bilmiyorum. Ama bana son derece gereksiz ve kamuoyuna da çok geçmeyen, çok yans- insanların nasıl söyleyeyim çok benimsemediği bir açıklama oldu. Bence Galatasaray taraftarı da dahil olmak üzere herkes yabancı hakem konusunda hemfikir artık. Evet abi, yabancı hakem gelirse bu ligde biz bu işi çok daha iyi yaparız noktasına geliyorlar. Dün mesela e, Türkiye Kupası maçından sonra Kerem Demirbay'a soruyorlar. Türk hakem mi yabancı hakem mi? E, abi biz Türk'üz, Türkiye'deyiz diyor. Ya kardeşim şimdi bak.
Almanya milli takımını seçti.
Ya tamam, ben bu arada çok severim Kerem'i. Vallahi hakikaten çok iyi futbolcu. Leverkusen'deyken de. Bu arada kendini bir insan Alman vatandaşı olup ismi Hans olup Türk de hissedebilir. Bu başka bir konu. Kerem kendini Türk hissediyorsa, ben Türk'üm diyorsa Türktür zaten, onu tartışmaya gerek yok. Ama yani bu muhabbeti yapacak son insanlardan birisin yani.
Son kişi.
Anladın mı? Yapma. Yapma. Ve futboldaki şu boş milliyetçiliği bırakalım abi. İyi hakem yönetsin maçlarımızı. Sloven olsun, Polonyalı olsun, Alman olsun, Fransız olsun bizi ilgilendirmez. Adalet var mı sahada yok mu? Biz buna bakalım. Yabancı sol bek de alıyoruz o zaman. Almayalım. Yabancı santrfor'da Osimhen'i gönderelim. Dzeko'yu gönderelim. Yani yabancı ya bu kadar böyle bir gereksiz bir milliyetçilik şeyine girildi. Ya ben de milliyetçi bir adamım. Hani bu anlamda e, ben de isterim Türk hakem, Türk futbolcu daha fazla oynasın, gitsin daha fazla Türk futbolcu Avrupa'da görev alsın. İsterim benim milli takım en üst seviyede olsun. İsterim ama bu bambaşka bir konu. Burada kaliteden bahsediyoruz. Senin elinde malzeme yok. Senin elinde Galatasaray Fenerbahçe maçını yönetecek hakem yoktu. Federasyon, siz zannediyor musunuz ki işte konuyu tabii ki bir taraf, iki tarafta kendine yontmaya çalıştı. Ama federasyon bu işin altından kalkamayacağını bildiği için getirdi Vincic'i. Ve çok da güzel işin içinden sıyırdılar. Bence kendileri açısından mükemmel bir karardı. O yüzden şu boş milliyetçiliği bırakalım. Maçlarımız düzgün yönetilsin. Bak futbolcular nasıl Vincic. Vincic'in tek parmağıyla bütün futbolcular itirazları sonlandırıyordu. Türk hakem yönetici öyle oluyor mu? Arda Ka-
Daha, daha rahat baskı mı kurabiliyorlar Türk hakemlerin üstünde?
Ya tabii ki. Ar- çünkü artık şey bitmiş. O perde kalkmış aradan. Türk hakem yapma dedikçe daha çok yapıyor. Daha çok itiraz ediyor. E biliyor çünkü ya şimdi ben Galatasaray'dan Fenerbahçe'den birini atarsam bütün hafta beni konuşacaklar. Sokağa çıkamayacağım. E Vincic uçağa bindi. Gitti. Şu anda Türkiye'de değil. Adamın kafası rahat. Umurunda bile değil. Ve o baskının olmaması hakemin iyi maç yönetmesini sağlıyor. Vincic hata yapmadı mı? Yaptı. Var hataları. üç dört tane faul hatası vesaire. Ama kimse tartışmıyor Vincic'in hatalarını. Neden?
Çünkü adamın sahadaki duruşunu görüyorsun. Fred'e bakıyor şöyle. Fred sakin diyor. Sanchez'e Sanchez böyle bir sert işaret, sert itiraza yönlenince ne yapıyorsun ben buradayım filan yapıyor. Yani yardımcısına Şalay yardımcısına e, gitti konuştu. Bak yaptığı tek hareket var. Şöyle yaptı. Çekil oradan dedi yani. Çekil oradan. Bitti. Ya ben bunu istiyorum. Ha bu arada şunu da söyleyeyim bak, bunu da defalarca ifade ettim. Bizim hakem kalitemiz başka. Hakem kalitemiz yetersiz. Hakem kalitesinin ötesinde bizim futbolcuların davranışlarıyla da alakalı problemimiz var. Bunu da eğitmemiz lazım. Futbolcuların hakemlere karşı kafasını eğip gitmesi lazım çoğu pozisyonda. Bizde gerçekten faul yaptığında dahi itiraz ediyor. Bizde gerçekten kendini yere attığında dahi penaltı bekliyor ve itiraz ediyor şiddetli bir şekilde. Bunun da önüne geçmemiz lazım. Kısacası e, şu boş milliyetçilik işlerini bırakalım. Kaliteli hakem yönetimlerinin olmasını sağlayalım. Federasyon Fenerbahçe'nin benim duyduğum kadarıyla tüm maçları yabancı hakem yönetsin talebini reddetmiş. Neden reddediyorsunuz?
Evet, neden reddediyor?
Neden reddediyorsun?
Derbide yabancı hakemi getirdi. Bundan sonrakilerde de getirsin.
Başarılı oldu. Gayet de iyi bir deneme oldu.
Yani beğenildi diyelim.
Neden reddediyorsunuz? Ha, red, şunu getiremem kardeşim. Benim böyle bir maliyetim yok. Veya e, bulamıyorum. Adamların sonuçta kendi federasyonlarında da maçları oluyor. Bulamıyorum. O yüzden getiremiyorum başka bir şey. Hayır getirmiyorum başka bir şey. Bir açıklama yaparsın. Dersin ki bak bu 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 sebeplerle biz bu sezonu böyle tamamlayacağız. İşte Beşiktaş Fenerbahçe, Beşiktaş Galatasaray, Trabzon Fenerbahçe, Trabzon Galatasaray maçlarına yabancı hakem atacağız. İşte Samsun da istemiş bu arada galiba. Samsun isteyenleri yapacağız işte.
Bazı kulüplerde ekstra Türk hakem istedi.
Evet, Antalya Spor.
Yabancıya karşı olduğunu söyledi.
Antalya Spor istedi. Onu da anlamadım yani. Saçma sapan bir açıklama. Ee, sonuç itibariyle karşı durmayın. Bak siz yaptınız bunu. Siz başlattınız ve kamuoyunda güzel bir tepki var. Kamuoyunda güzel, olumlu bir dönüş var. Geri dönüş var size. Bunun devamını dediğim gibi e, yapması lazım federasyonun. Hele gelecek sezon için mutlak ve mutlak bu uygulama her hafta ve mümkün olan en fazla maça yapılması lazım. Dediğim gibi her maç olmayabilir. Yapamayabilirler ama mümkün olan en fazla maça olması lazım. Bunun ötesinde Avrupa dedik. Yani Avrupa olması lazım Fener. Ben Rangers'ı eleyeceğini düşünüyorum. Ee, geçen hafta anlattım burada. Sen yoktun. Çağatay'la Yakup'la yaptığımız programda. Frankfurt'la Fenerbahçe'nin final oynayacağına inanıyorum. Eğer Atletico Bilbao'yu.
Final bir hayal değil yani.
Bence değil.
Gerçekçi bir hedef olmalı.
Ben Rangers'ı eleyeceğimizi düşünüyorum. Bilbao kötü oldu. Bilbao Roma eşleşmesinden gelecek takım. Muhtemelen Bilbao diyorum ben orada. Roma gelirse mesela bizim için mükemmel. Bence e, kafa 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 kafaya oynarız Roma'yla.
Mourinho'nun eski takımı.
Ben öyle düşünüyorum. Bilbao biraz daha sistem takımı, biraz daha iyi oyuncuları var vesaire. Sıkıntı olabilir. Ee, ama Bilbao ile geçersek ciddi, bunu inanarak söylüyorum. Böyle şov değil. İnanarak söylüyorum. Ee, Fenerbahçe'nin Frankfurt'la final oynayacağına inanıyorum. Ee, oradan da Frankfurt geleceğini düşünüyorum bu arada diğer taraftan.
Ve şunu da ifade etmek istiyorum. Şimdi bak, geçen sezon Fenerbahçe'nin hocası İsmail Hoca Avrupa'da başarısız olduğu için yerden yere vuruldu. Ve o Avrupa'yla uğraşırken şampiyonluğu kaybetti biliyorsun. Sivas-Konya maçları. E bir şey söyleyeceğim. Şu anda da Galatasaray Avrupa'dan elendi. O zaman da Slavia, e, Sparta Prag elenmişti. Şu anda Galatasaray Avrupa'dan elendi. Haftada bir maça düştü yani Türkiye Kupası'nı saymazsak. Fenerbahçe'nin gelecek sezon için, şimdi gelecek sezona da geçeceğim. Gelecek sezon için hedef odaklanma konusunda net olması lazım. Sezona başlıyor Fenerbahçe. on yıldır şampiyon olamıyoruz. E, artık şampiyon olmamız lazım. Kardeşim şampiyon olman lazım. on yıldır olamayan bir takımsın. Bu on yıllık seriyi bitirir, bitireceğin sezonda aynı zamanda Avrupa Kupası kazanamazsın yani. Bir taraftan fedakarlık yapman lazım. Galatasaray yıllardır bunu yapıyor. Bilerek eleniyor demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama odağını bir şekilde Şubat'tan sonra, Okan Hoca döneminde değil, Fatih Hoca döneminde de bu böyleydi. Odağını bir şekilde Ocak'tan sonra, Şubat'tan sonra Avrupa'ya çeviriyor. Ee, düzeltiyorum, lige çeviriyor. Süper Lig'e dönüyor. Niye dönüyor?
Eleniyor.
Eleniyor ayrı bir konu.
Ama Okan Buruk da bu konuda Galatasaray taraftarın tarafından da çok eleştiriliyor.
Eleştiriliyor, eleştiriliyor, eleştiriliyor.
Medyada eleştiriliyor.
Okan Hoca bu anlamda şey de yaşıyor şu anda. Ee, bir buhran da yaşıyor. Bir e, girdaba da girdi. Özellikle dün elenseydi Galatasaray bence çok daha büyük problem olacaktı. Yalnız ben sana hikayeyi anlatıyorum. Bak bundan sonra olacakları anlatıyorum. Okan Hoca Kasımpaşa ve Alanya maçını kazandı. İki tane deplasmanı bitirdi. Galatasaray'da biraz daha eli ayağı düzgün bir top oynadı diyelim. Tamam mı? altı puan farkı en kötü ihtimalle korumuş olacak. yedi puan farkı en kötü ihtimalle korumuş olacak. Ve on maç kala, yani on maçın sekizini kazandığında iş bitmiş olacak. Fenerbahçe Rangers'ı eledi. Bilbao'ya veya Roma'ya elendi. Galatasaray bu senaryoda yüzde seksen şampiyon olur. Doğru mu? Mayıs ayında Galatasaray şampiyon oldu. Bir tane bir insandan dahi duyacak mısın? Ya kardeşim Galatasaray şampiyon oldu da Fenerbahçe Rangers'ı da eledi. Son sekize kaldı. Fenerbahçe daha iyi bu sezon diyen duyacak mısın? Duymayacaksın. Çünkü her zaman şampiyon olan konuşulur. Geçen sezonda Fenerbahçe e, Avrupa'ya veda eden son Türk takımıydı. Ondan önceki sezonda Fenerbahçe Avrupa'ya veda eden son Türk takımıydı. Ama geçen sezonki hocası nerede şu anda Fenerbahçe'nin?
İran'da.
Persepolis'te. Ondan önceki hocası nerede? Jesus. O da yok. Yani kimse teşekkür ediyoruz hocam, e, bizi Avrupa'da böyle oynattın deyip devam etmedi mi hocalarla?
Arabistan'da.
Hedefini doğru seçeceksin. Galatasaray bunu yıllardır yapıyor.
Peki hiçbir Türk takımı üç kupada devam etme hedefi koymamalı mı?
E, böyle bir koymalı. Fenerbahçe baş, özellikle koymalı. Çünkü bence
Bence Galatasaray'da, Beşiktaş'ta sezon başı kaç tane kupa varsa onu hedef olarak koymalı bence.
koymalı. Bak Beşiktaş'ı Beşiktaş'ı ayırıyorum. Beşiktaş çok çalkantılı bir dönem geçirdi de ben şunu söylüyorum sana. Senin on yıl, on bir yıl bir şampiyonluk hasretin var mı? Önce bir onu bitir.
Yıllardır aynı şeyi söylüyorum. Yine aynı konuya geldik.
Psikolojik olarak da etken diyorsun bu camiaya.
Ya etken tabii ki. Etken tabii ki. Önce bir onu bitir. Şu anda ama bu saatten sonra bu sezon için Fenerbahçe'nin bir numaralı hedefi Avrupa olması lazım. Ama gelecek sezon için söylüyorum ben. Çünkü kimse Mayıs ayında Mourinho'ya Galatasaray şampiyon olduğunda, yani Fenerbahçe şampiyon olursa başka bir şey konuşuruz. Galatasaray şampiyon olduğunda kimse Mourinho'ya aferin hocam be helal olsun bizi Avrupa'da oynattın demeyecek. Geldin buraya şu kadar para aldın.
Peki Fenerbahçe bu sene Avrupa'da final oynadı ama kupayı alamadı diyelim.
Başarılı. Ben çeyrek finalde başarılı derim. Bak ben Rangers'ı eleyip çeyrek, e, Rangers'ı eleyip çeyrek finale kalmasını da başarılı derim. Bu başka bir konu. Ama genel kamuoyu demeyecek. Anlatabiliyor muyum?
Final oynarsa der bence. Çünkü final büyük bir başarı.
E, yarı final oynadı Aykut Hoca.
Yarı finalde de final hani.
Yarı final oynadı Aykut Hoca. Ne oldu? Bay bay. Zico çeyrek final oynadı Şampiyonlar Ligi'nde, ne oldu?
Bay bay.
Yani benim için de, bak bunu yanlış anlamayın. Benim için de aynı şey geçerli. Ben de Avrupa'da başarı istiyorum. Hatta şu Türkiye Ligi şampiyonluğunun bu anlamda bir araç olduğunu düşünüyorum. Fakat senin şu anda hedeflenmen, odaklanman gereken bir numaralı yer Türkiye Ligi. Bu kadar basit.
Ama bu sene Avrupa, seneye lig.
Bu sene artık hayır, bu sene bu sene kesin Avrupa. Bu sene çünkü altı puan fark yani kolay bir şey değil. İmkansız değil ama kolay da değil, onu da söyleyeyim. Ve e, Ziraat Türkiye Kupası'nda aynı şekilde. Dün Fenerbahçe çok güzel bir oyunla e, eledi de aynı zamanda. Ziraat Türkiye Kupası'nda çok güzel bir şekilde hedef olarak görülmesi lazım. Fenerbahçe Avrupa'da en az bir çeyrek final inşallah. Sonrasında da Türkiye Kupası finali, e, Türkiye Kupası'nı kazanarak e, konuyu kapatması lazım. Bu sezonu kapatması lazım. Gelecek sezon dediğim gibi odak, hedef çok farklı olmalı.
O zaman gelecek sezonla ilgili planlamalara geçelim.
Buyurun.
Dzeko, Tadic ve Kostić. Kostić kiralık. Dzeko ve Tadic'in sözleşmeleri bitiyor.
Evet.
Bu kadro planlamasında Dzeko ve Tadic'e yer var mı? Kostic'le sözleşme imzalanacak mı? Bir de Skriniar'ın bonservisi alınacak mı?
Güzel. Şimdi bak bir kere şunu söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe Mourinho başlığı altında açıyorum bunu. Belki de benim hatırladığım bir Aykut Hoca var iki bin on birden sonra devam edebilen, on bir on ikiden sonra devam edebilen. O da biliyorsun üç Temmuz vesaire e, bayağı çalkantılı bir dönemde Aykut Hoca devam ettirilmişti. Fenerbahçe tarihinde şampiyon olamayıp, lig şampiyon olamayıp devam eden hoca ben hatırlamıyorum. Varsa yazsınlar yorumlara. Yani ben seksen dokuzdan bu yana aklım yerinde bir şekilde takip ediyorum bu ligi. Fenerbahçe'yi şampiyon yapamayan gider. Fakat bu sene şu anda bir yönetimde bir kere tam bir fikir birliği var. Kardeşim biz bu adamı istediği adamları aldık. Bak oyunda düzelme oldu. Seneye yazın biraz daha toparlarsak takımı, biraz daha üst seviye oyuncular alırsak Mourinho'nun oynattığı futbol çok başka bir noktaya gidebilir.
Takviye yaparsan.
O yüzden biz Mourinho ile devam edelim düşüncesi şu anda net bir şekilde hakim Fenerbahçe yönetimine. Bana kalırsa camiada da, hatta birçok insan şaşırdı da yani Galatasaray maçında berabere kalındı ama Mourinho'ya çok fazla eleştiri olmadı. Baktığın zaman bir F- fırsat kaçırdı Fenerbahçe orada. Ama Mourinho'ya çok fazla eleştiri olmadı. Ee, Allah Allah niye böyle oldu diyen de var. yüzde beş diyebiliriz oraya. Ama genel olarak kardeşim bu adam seneye kalırsa bu ligin bu ligi süpürür diyen insan daha fazla Fenerbahçe'de. Ve bu yüzden de ben Mourinho'nun devam edeceğini düşünüyorum. Tekrar ediyorum. Sezon başından bu yana ben en çok yorumlara bunu hemen yazıyorlar çünkü. O yüzden şimdi onlar yazmadan ben söyleyeyim.
Evet.
Sezon başından bu yana oynattığı futbolu ben eleştiriyorum. Bana kalırsa Avrupa'da yirmi dördüncülük de dahil olmak üzere Süper Lig'deki performans zaten başarısızlık. Avrupa'daki yirmi dördüncülük de dahil olmak üzere başarısız bir ilk dönem geçirdi. Fakat şimdi Avrupa'da Anderlecht maçı, devamında Rangers gelirse ben de çeyrek final oynattığı için ben de diyeceğim ki Mourinho tamamdır, başarılıdır. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Yalnız şu parantezi açıp kapatacağım. Mourinho istediği transferleri yaptırıp istediği takımı kurduğunda ve istediği futbolu oynattığında da Fenerbahçe taraftarı tribünde vay be ne güzel futbol oynuyoruz, çok mutluyum demeyecek. Kapattım parantezi. Şimdi konuya geliyorum. Planlama şu andan itibaren yapılıyor. Fenerbahçe gelecek sezon için uluslararası seviyede çok yüksek profilli oyuncuların peşinde. Santrfor tartışmasız net bir santrfor gelecek. Bir kaleci arayışı var. Üst seviye bir kaleci arayışı var. Ee, ofansif anlamda oyun takımı çok başka yerlere, oyunu çok başka yerlere taşıyacak. Tabii ki Mourinho'nun sistemini destekleyen tarzda oyuncular olacak bunlar. Ofansif anlamda takımı çok başka yere taşıyacak oyuncular hedefleniyor. Ve tabii ki takımda sözleşmesi biten oyuncular var. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe çok konuşulduğu için söylüyorum. Vlahovic'i kadrosuna kattı. E o zaman Dzeko ile zaten devam edemezsin. Ki zaten Dzeko artık yaş dolayısıyla da derbide de gördük. Yani belli bir noktadan sonra yetmiyor. Vlahovic, işte ne bileyim Mitrovic, çok üst seviye bir santrfor gibi düşündüğün zaman Dzeko o zaman şey oluyor. Göndermek durumunda kalıyorsun. Vlahovic ile ilgili şunu söyleyeyim. Yani oyuncuyu ikna ederse Fenerbahçe şu anda çok Premier Lig odaklı. Durumu yakından takip ediliyor bu arada. Çok Premier Lig odaklı durumda şu anda. Oraya gitmek istiyor ve orada da biliyorsun zaten bir sürü takım United'da, Arsenal'i başta olmak üzere santrfor arayışı var. Türkiye ihtimali zor deniyor. Fakat çok beklenmeyen oyuncuları Fenerbahçe Türkiye'ye getirdi mi? Getirdi. Gelecek yılda bence böyle bir girişim. Vlahovic olur olmaz ama böyle bir girişim ben bekliyorum. Santrfor konusunda özellikle ve çok farklı bir seviyede bir transfer dönemi geçirecek. Ali Koç döneminin belki de en iddialı transfer dönemi olacak. Onu net bir şekilde ifade edebilirim. Ee, o yüzden ben Dzeko'nun Tadic'in Fenerbahçe'de devam edeceğini çok sanmıyorum. Artık yaş dolayısıyla da belli bir noktaya ulaştılar. Kostic bonservissiz alınma ihtimali konuşuluyor. Yani bonservis ödemeden bir yılı kalıyor Juventus'la sözleşmesi. Bonservis ödemeden alma ihtimali olduğu söyleniyor. Ve Mourinho çok memnun. Tamam yaşı biraz yüksek. Yani otuz iki otuz üç yaşında ama Mourinho çok memnun. Bir de fiziksel olarak kendine bakan bir oyuncu. Yani o anlamda çok teknik heyetin beğendiği bir oyuncu.
Devam edilebilme ihtimali var ama biraz şartlarla da e, alakalı olabilir. Ama dediğim gibi santrfor ve kaleci bir iki, bak bu ikisini söylüyorum. Başka oyuncular da yani dört beş tane direkt ilk on bire e, alınacak oyuncu sayısı var. Ve çok sürpriz isimler ayrılabilir Fenerbahçe'den transfer döneminde. Beklemediğimiz böyle bu adamı nasıl gönderirler diyeceğin e, çok sürpriz isimler ayrılabilir. E, transfer rotası genel olarak böyle.
Skriniar'ın bonservisi alınacak mı?
Aa, Skriniar.
Onu da kısa.
Skriniar'da şey yok. Skriniar'da satın alma opsiyonu yok yapılan sözleşmede. Sezon sonunda Paris Saint-Germain'e dönecek. Ama oyuncu ile ilgili şu bilgiyi vereyim. Türkiye'ye geldiği için inanılmaz mutlu. Özellikle bu Galatasaray maçındaki o rekabeti görünce, çünkü o tarz bir oyuncu ya, böyle savaşçı ruhlu bir oyuncu ya. Tam kendisine uygun lige geldiğini düşünüyor. Kendisine uygun takıma geldiğini düşünüyor. Ve tabii ki işte çok değerli, kaliteli e, Balkanlı oyuncular da var. Biraz o uyum da sağlanmış durumda. Gelecek yıl Fenerbahçe'de devam etmek istiyor. Ama dediğim gibi sözleşmesinde bir madde yok. Satın alma opsiyonu yok. Paris Saint-Germain'le Fenerbahçe'nin yapacağı görüşmelere bağlı geleceği.
O zaman kısaca Fenerbahçe'nin fikstürüne bir göz atalım.
Hı hı.
Pazar günü Antalyaspor'la oynayacak, Perşembe günü Rangers'la oynayacak.
Evet.
Mourinho bu maçlara nasıl hazırlanıyor? Herhangi bir rotasyon yapacak mı iki maçtan birinde?
Şöyle e, aslında üç maça birden üç maç olarak düşün. Yani Gaziantep, Antalya ve Rangers. Şimdi herkes diyor ki ya bu, ben de dahil olmak üzere herkes diyor ki ya bu e, Gaziantep maçında bari oynatmadığın oyuncuları oynatsaydın filan. Mourinho böyle bakmıyor olaya. Mourinho şu anda mesela Gaziantep maçında Rangers maçının bir provasını yaptı. Ne yaptı? Mert Hakan oynattı. Neden? Fred Rangers maçında yok. Osayi Samuel Rangers maçında yok. Mert Müldür'e maç, Oğuz Aydın da yok biliyorsun. Mert Müldür'e maç kondisyonu kazandırmak için onu oynattı. Ve şeyin bozulmasını istemiyor. Ritmin bozulmasını istemiyor. Şu anda iyi bir ritimde gidiyor takım. O ritmi bozmamak için de çok fazla dinlenmesi gereken oyuncular dışında çok fazla rotasyon yapmıyor. Şimdi şeyde de e, Antalya maçında da işte Dzeko'su vesairesi girecek. E, Rangers maçına en hazır kadroyla e, çıkabilmek. Taktik anlamda da hani sadece dinlenme değil, taktik anlamda da en hazır şekilde çıkabilecek takımı e, bulmaya çalışıyor. O anlamda rotasyon bizim anladığımız anlamda rotasyonu seven bir adam değil. Yani mesela Jesus Avrupa'ya bir on bir yapardı. Türkiye Ligi'ne dönerdi. sekiz tane oyuncuyu değiştirirdi, hatırla. Böyle bir adam değil. E, çünkü o çok tempolu bir oyun oynatmıyor. Biraz daha topun kıymetini bilen diyelim bir oyun oynatıyor. Ben bu maçta klasik kadrosuna döneceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Çağlar, Skriniar. Yani Galatasaray derbisindeki on birin e, bir benzerini oynatacaktır. Çağlar, Skriniar, Yusuf.
Oğuz Aydın, Kostić, Fred Szymanski, önde Tadic, Dzeko, En-Nesyri gibi bir on bir oynatacaktır. Ama Rangers maçında mesela Mert Müldür'ü sağa atacak, Mert, Mert Hakan'ı e, orta sahaya koyacak. Ufak ufak değişiklikler, belki iki, belki üç oyuncu değiştirecek. Yine çok keskin sayısal anlamda yedi tane oyuncu değiştirmeyecek ama e, onların hazırlığını da işte böyle buralarda yapıyor. Gaziantep'te, belki Antalya'da son yarım saat kullanacak Mert Hakan'ı gibi. E, biraz daha buraları Rangers'a hazırlık gibi görüyor dinlenmeden çok.
Peki, ağzına sağlık Volkan Demir. Programın sonuna geldik.
Çok uzattık ama bizi izledikleri için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Her zaman olduğu gibi çok yoğun bir ilginiz var. Çok güzel mesajlarınızı da okuyoruz. Bizi takip ederseniz, bu videoyu, bu içeriği beğenirseniz çok mutlu edersiniz diyorum ve hoşça kalın diyorum.